Anne! Anneciğim!
Hayırlı olsun. Aa, aldık güzel.
Ayol baskın yaptınız.
Güzel haberlerini aldık, hayırlı olsun.
Amin inşallah, sağ olun.
Lale'yi vermişsin.
Verdik, verdik.
Vallahi Allah tamamını erdirsin komşu.
Ay sağ olun, sağ olun.
Evdesindir sandık, eve kadar gittik ama kapı duvar.
Nerede anacığım, çalışıyoruz işte, görüyorsunuz.
Koskoca Sarıhanoğlu'na düğün olmuşsun be komşum, çalışır mısın hala?
E insanın kendi alın teri başka. Hadi geçin oturun. Geliyorum ben, tamam, tamam mı?
Tamam, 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 tamam.
Hayırlı olsun kızlar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bir çay daha alır mısınız?
Alayım ama biraz açık olsun.
Tabii.
Ee, kısmetse düğün ne zaman Songül?
Ee, daha karar verilmedi.
Nasıl yani? İstemede konuşmadınız mı?
Ay konuşmadık, istemedi, sadece istedi, istenir ayol. <laughs>
Anladım. Siz kına için yer bakınca tarih kesin sandıydık.
Yok tatlım, o Nilüfer'in parlak fikriydi çünkü hani yer bulunmaz falan diye önceden yer ay ayırtalım dedik, yani bu yıl kesin, yani bu yaz kesin. <laughs>
Aman hayırlısıyla artık olsun bitsin. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin. Amin. Bak ben e, şunu bir biraz su koydurayım çünkü çarpıntı yapıyor hayatım, çok koyu olmuş bu.
Ay daha ee, kız Lale, nasıl nasıl tanıştınız?
Anacığım oturdular kaldılar. Evleri de yok sanki bunların. Ay ben mahalleye hava attım ama bunlar nereden duydu acaba?
Ay vallahi anne ne bileyim ya.
Ha?
Anne. Ay, ay söylese söylese kesin Kurtuluş söyler ha bak vallahi.
Ay ne yapsak da kurtulsak.
Aha. Aha. Fare! Nerede kız? Ay, anne dur şaka yaptım şaka. Bak bak bak. Fare var!
Aa! Fare! Ne? Ay kusura bakmayın, toprakla uğraşınca böyle oluyor ikişer ikişer falan. Ay karpuz da kesin. Çek.
Allah kahretmesin seni.
Allah Allah. Manyak nereden aklına geldi? Ay hakikaten ben ciddi sandım.
Ay hani herhalde yani bu da zeka derler.
Ay vallahi fare meraklarının önüne geçti ha.
Allah helal olsun, yoksa gidecekleri yoktu.
Ay vallahi ablacığım enişten gibi bir yalancıyla yaşayınca bunların hepsini böyle öğreniyorsun ha. Tek tek ince ince.
O pick-up, bu kipok. O kipok, a pick-up. <laughs> Söyleyemedim iyi mi?
Songül Hanım'a bak sen.
Sarıhanlara dünür olmuşlar ama dükkanlarında fareler cirit atıyor.
Ay evet ya. Allah insana pasaklı şansı versin.
Çirkin şansı değil miydi?
Gıybetçilere bak ya. Ailem hakkında nasıl tırvıra yapıyorlar. Ulan bu pikok, o kipok. Lan şu kupon bir tutsun. Bütün aileyi kurtaracağım. Görürsünüz bak.
Ablam, ay annemden fırsat bulup soramadım. Ne yaptınız? Buluştunuz mu çocukla ha?
Görüştük valla.
Ha.
Ama işi çıktı gitti ya.
Ay ne yapacak? yirmi dört saatte bende mi dolanacaktı?
Beni şirkete çağırdı biliyor musun?
Deme.
Vallahi. Ama gitmedim.
Ay.
Meraklı gibi gözükürüm diye gitmedim.
Aferin kız, en iyisini yaptın. Ay annem geliyor. <clears throat> Anne.
Dışarıdan işlediğin bir şey var mı?
Yok yok.
Aa, Ben de geleceğim ya.
Ha? Sen nereye gidiyorsun?
E, kızlarla buluşacağım anne.
Ay.
Bay bay.
Hadi sonra telefonla ararsın bir şey kafana takılırsa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.